Merhaba, gezmeye çıktık biz olarak. Bugün Sakarya'mızda bulunan e, Sapanca Gölü kenarında çekimimizi yapıyoruz. Daha önceden e, videomu eczanede çekmiştim ve gece üçte çekmiştim bu videoyu. E, biraz orada tabii yavaş konuşmuştum. Çünkü yorgun olduğum için ve onunla ilgili yorumlar gelmişti. Çok yavaş konuşuyorsun. E, konuşurken ben e, uyuz oldum gibi e, yorumlar geldi. O yüzden kusura bakmayın. E, bugün de farklı bir yerde çekelim dedik. Edis Farma'nın yeni çıkartmış olduğu saç ve vücut şampuanı. Kids ve yetişkin olarak çıkarttı Edis Farma bunu. Uyuzda saç ve vücudunuzda da kullanıyorsunuz. Xabion losyonunuzda da komple vücudunuzda yetişkin ve e, pediatrikte kullanabilirsiniz. Bununla ilgili e, çalışmaları mevcut. Bunu da ilerleyen anlatımımda zaten e, size anlatacağım. Ee, dediğim gibi kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, beğenip yorum yazarsanız mümkün oldukça e, sizlere dönmeye çalışıyorum en kısa sürede. Ee, istediğiniz herhangi bir videonuz da varsa, istediğiniz video, onu da çekimini yapabilirim. Dediğim gibi kanalımıza abone olursanız bizi desteklersiniz. Teşekkür ederim ve videomuza geçiyoruz. Bunu ilk defa söylüyorum. Ee, ilk on dakikada sürdüğünüz itibaren uyuz böceğini öldürdüğü kanıtlandı. Gibi Xabion'un saç ve vücut şampuanı çıktı. Bu da kids ve e, yetişkin olarak. E, bu da aynı şekilde e, daha önceden sürekli yorumlarda da e, bahsediyorduk. E, soru geliyordu. E, saç diplerimde e, uyuz böcekleri e, var diye e, sorularınız gelmişti. Ve artık bununla ilgili sonuç alabiliriz. E, vücutta veyahut da işte yüzünüzde herhangi bir uyuz böceği olduğunda e, köpüklü bir şekilde on dakika bekliyoruz. on ile on beş dakika arası mutlaka bekleyin e, sonuç almanız için. Daha sonrasında duruluyorsunuz. Eğer duş almak istediğinizde e, şampuanı vücudunuzda güzelce e, losyonu temizlemeye gerçekten yarıyor. E, kokusu da gayet güzel. E, yani bunu kullanırken dışarıdaki faaliyetlerinize devam edebiliyorsunuz. E, katranlı bir koku gelmiyor. Kükürtlü bir koku kesinlikle gelmiyor. Güvenle kullanabilirsiniz arkadaşlar. Sadece losyonu sürüp veya tableti kullanıp e, tedaviniz bitmiyor. Ev temizliği de önemli. E, yatak, yorgan, işte giydiğiniz elbiseye varana kadar bunlar önemli. Eğer ki bunları yapmazsanız aylarca bu uyuz hastalığı devam ediyor, geçmiyor. E, Dediğim gibi önce losyonu dediğim e, tedavide uygulayacaksınız. Sonrasında çok basit, evin içini Raid veyahut da Sentox'la güzelce odaların her yerini ilaçlıyorsunuz. Ve daha sonra iki saat ev kapalı kalacak. Evin içinde kimse kalmayacak. Ev kapalı kaldıktan sonra e, uyuz böcekleri ölecektir zaten e, iki saat içinde. Ve evinizdeki e, süpürgeyle uyuz böceklerini yerden süpüreceksiniz. Ve eşyalarınızı dediğim gibi üç gün aynı eşyaları giyeceksiniz losyonu kullanırken. E, dördüncü gün eşyalarınızı bir poşete koyup e, onu yıkamıyorsunuz. E, on gün sonra tekrar aynı eşyaları kullanacaksınız. Zaten üç gün sonra uyuz böceği o eşyalardakiler ölmüş oluyor. E, siz evi süpürgeyle çektikten sonra güzelce tekrardan silip süpürüyorsunuz ve tedavinizi bu şekilde devam ettiriyorsunuz. on gün sonra da aynı şekilde tekrarlıyorsunuz. Dediğim gibi sorularınız varsa e, YouTube ve Instagram'dayız. Gezmeye çıktık biz yazdığınızda e, iki kanalda da mevcutuz. Yorum yapabilirsiniz. E, cevap vereceğim oradan e, en kısa sürede. Hem Instagram'dan hem YouTube'dan abone olursunuz. Sevinirim. E, ben gene e, videoma devam edeyim. Dediğim gibi e, xabion losyonla ilgili sizden bir sürü gelen sorular var. E, önce onları yani cevaplayayım. xabion losyon işte ben üç gün kullandım ve e, cildimde e, tahriş oldu diye sorular oldu. Bu arkadaşlar e, cilt tipinizle alakalı bir şey. E, normalde e, çoğu hastalarda e, böyle bir etki olmuyor. Çünkü bunun içinde e, vazelin var ve vazelin de nemli tutuyor. Diğer maddeler de var içinde nemlendirici olarak. Bu yüzden e, cildiniz tahriş olmuyor diğer kremlere veya losyonlara göre. Dediğim gibi e, bunu güvenle kullanabilirsiniz çocuklarda da. E, bunun kullanışı nasıl derseniz üç gün peş peşe vücudunuzu e, losyonla sürüyorsunuz. Dördüncü gün duş almak istediğinizde de e, şampuanla duş alabilirsiniz. Tüm vücudu köpüklü on beş dakika bekletiyorsunuz ve daha sonrasında vücudunuzu yıkıyorsunuz. Ve bunu on gün sonra tekrarlıyorsunuz. Bunun nedeni niye derseniz, çünkü uyuz böcekleri yedinci ve sekizinci günde yumurtadan çıkmaya başlıyor. Ee, bu ölen uyuz böceklerinin yerine yumurtaları çoğalıyor. O yüzden biz onuncu günde tekrardan tedaviye devam edin diyoruz.
Peş peşe on gün iki defa uygulayın diyoruz. Eğer ki devam ediyorsa üç dört devam edin. Herhangi bir tahriş yoksa. Eğer ki bunlar yetersiz olursa, e, tahriş devam ediyorsa, ciltte herhangi bir e, kabarıklık, tahriş olmuşsa e, yoğun bir nemlendirici kullanabilirsiniz evinizde varsa. Ayrıca bu da yeterli gelecektir zaten. E, başka sorularınızdan e, Ziver tablet daha önceden ben önermiştim. Fakat şu anda fiyatı e, bayağı bir zamlandı. Dediğim gibi ama aynı etkiyi hatta daha kısa sürede xabion losyonda alabiliyorsunuz. Bunu güvenle kullanın. E, tavsiye ediyorum. Bunlar tüm Türkiye'de e, eczanelerde satışı mevcut. Eczanelerden temin edebilirsiniz. Eğer ki yoksa e, eczacınıza e, tedarik etmesi konusunda söylediğinizde gün içinde zaten depodan gelmiş oluyor. Dediğim gibi Edis Farma'nın çıkarmış olduğu xabion şampuan ve e, losyonlarla bu tedavinizi gerçekleştirebilirsiniz. E, hepinize geçmiş olsun. Sağlıcakla kalın. Görüşmek üzere.